Yıldız!
Biz ne yaşıyoruz şu an? Ayça'yı mutlu etmeye çalışıyoruz işte.
Ya o adam niye burada?
Hiç anlamadım.
Senin peşinde mi acaba?
Ay yok canım. Bir de yani öyle olsa kafileyle mi gelir?
Bir tutunayım. Çok yoruldum.
Gel lan. Duruyor lan.
Bir tutunayım.
Ananı. Lan gel lan.
Yapma. Boğuluyorum. Lan git. Lan git. Evet boğuluyorum. Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Bir şey değil.
Ebe. Atma lan atma. Atma. Bayılacağım ya. Bayılacağım ya.
Azem! Hocam! Azem!
Nereye gidiyorsunuz?
Diyorum ben artık. Ağzıma kaçtı.
Dilber nereye gidiyor?
Ay sen yüz biraz daha.
Beni bırakma.
Çok seviyormuşsun ya. Gelme.
Dilber bırakma beni.
<laughs> Çabuk gel çabuk.
Yıldız. Ne yapacağım?
<coughs> Oh, hayatımız bırak peşimi.
Bak. Bak. Oh. Oh.
Serra!
Allah seni kahretsin. Allah kahretsin. Allah seni kahretsin.
Çıkma kız. Çıkma. Ya! Ay Azem. Tabii ki müşteri para verecek. O kadar kalkıp benimle oynuyor yani. Ayrıca öyle yer oynamak isteyenle de oynamayız yani. Şöyle bir bakarım adama benziyor mu ondan sonra.
Bakmayın efendim, böyle anlatıyoruz ama içi bizi yakar yani.
Ya. Ne gibi zorluklar yaşıyorsunuz mesela?
Bizim camia çok serttir. Kelle koltukta bir alem yani. Çakalı gelir, manyağı gelir. Biz mesela üçümüz de bıçaklanmış insanlarız değil mi?
Bıçak mı yani? Bildiğimiz bıçak mı?
Zerre bıçak mevzularına lüzum yok. Gemideyiz şu an.
<laughs> Gemi dedi ya canım. <laughs> Acayip bir şey, Allah'tan vapur demedi, gemi dedi yani.
Şu ana kadar güzel idare ettin, sonunda patlattın gemiyi kanka.
Ağzına tüküreyim.
Ya o kadar tatlısınız ki insan inanamıyor gerçekten acılar çektiğinize.
Dedik ya içi bizi yakar diye.
Ya.
Süslü kıyafetler, renkli ışıklar, çalgı çengi. Arkada da can pazarı. Halimiz budur yani.
Peki bu dansın bir eğitimi falan var mı?
Tabii. Önce kızları biz ziraat fakültesine yazdırırız.
Ziraat fakültesine mi? Nasıl yani?
Dalga geçiyor efendim.
Ya tabii ki başta bir ablalardan öğreniyorsun tabii ama insanın içinden gelecek. Sanat bu yani, yanlış anlamayın.
Hı.
Tabii canım, büyük sanat.
Güzel, tebrikler.
Allah Allah. Alo?
Alo hocam merhaba. Ee, rahatsız etmiyorum umarım. Tayfun ben çünkü.
Yok estağfurullah, rahatsız etmiyorsun ama şaşırttın. Buyur Tayfun.
Sibel'den aldım numaranızı hocam.
İyi yapmışsın. Dinliyorum.
Ya hocam ben e, sizden bir şey rica edecektim. Ya aklıma siz geldiniz de.
Söyle Tayfun, yoksa kendine bir dert mi buldun yine?
<laughs> Öyle de denebilir hocam. Ya diyecektim ki... Yani siz bana yardımcı olursunuz gibi. Yani... Hocam beni pavyona götürür müsünüz?
Ee, tabii tabii. Tabii hallederiz. Hı hı. Tamam.
Tamam hocam, akşam görüşürüz o zaman.
Tamam, haberleşiriz.
Allah Allah.
Ne oldu?
Görünüşe bakılırsa bu akşam enteresan bir misafiriniz var.
Kim?
Cihan mı yoksa? Ay süper vallahi çok sevindim.
Ne oldu?
Bizim dükkana geliyormuşsunuz.
Ee, aslında...
Merhabalar.
Selam.
Merhaba, merhaba.
Nereye gidiyoruz ben anlamadım.
Anlatırım sonra.
E baban kitap için şey imzalamış ya, onu da kutlarız bu arada. Hadi hadi.
Ne imzalamış? Kitap?
Ne, onu da anlatırım.
Hadi oyalanmayalım daha fazla, anca yetişiriz. Akşam görüşürüz. Bye. Bye bye.
Görüşürüz. Nerede görüşürüz? Sizi ilk gördüğüm günden beri aklımdan çıkmıyorsunuz. Neden çıkmıyorsunuz aklımdan? Gidecek başka yeriniz yok mu?
O sizin aklınızın müsaadesi. Bizim akılda kalacak neyimiz var Allah aşkına?
<laughs> Ya şu anlatımın güzelliğine bak. Anlamdan yoksun. Ama çok tatlı.
Ne, nereden yiyorsun efendim?
Boş ver.
He.
Ya bana hikayeni anlatsana. Lütfen.
Ama öyle normal içkiyle olmaz. Bir şişe açtırmak icap eder.
E, tabii, tabii hemen. E, e, garson, e, kardeşim garson. E, bir şişe aç bize be.
Heh, buyurun. Hemen, hemen açıyoruz. Evet.
Hadi gel. Şat seviyorum.
Hı. Çok olmasın.
Alışkın ol.
<laughs> Sonra hikayeni anlatamazsam.
Anlatırım, merak etme. İkinci ismim Hüsran.
Hüsran.
Soy ismim Çeliş.
Çeliş.
Çeliş. Şimdi nereden başlayayım? Dur şimdi heyecanlandım.
Heyecanın da başka bir güzel yani. <laughs>
Hocam, senin misafir şişe falan açtırıyor. Yükleniyoruz.
Yüklen yüklen, ona bir şey olmaz.
İyi peki.
Çok istedi, yüklensinler ne yapayım?
Hadi şey yapalım hadi.
Gidin.
Peki hadi git. Tamam. Şey siz hep iş çalışma arkadaşlarınız.
Hepsi çalışma arkadaşlarım. Hepsi burada çalışıyor.
Merhaba.
Kızlar tamam artık hadi. Her gün gelmiyor. İlk defa geldi hadi.
Şey biz de konuşuyorduk.
<laughs> Aynen bir şey konuşuyoruz. Bir şey yabancı.
Yanıma gelince kardeş olurlar, arkamı dönünce kalleş olurlar. Hak edene bendeki yürek, geleni ağırlar gideni uğurlar. Yanıma gelince kardeş olurlar, arkamı dönünce kalleş olurlar. Hak edene bendeki yürek, geleni ağırlar gideni uğurlar. Kimseyi takmam canım sıkılır, kralını tanımam önüme çıkılır. Deveyi gütmem diyarda gitmem, ayya dayı demem köprü gibi. Kimseyi takmam canım sıkılsın, kralını tanımam önüme çıkılsın. Deveyi gütmem diyarda gitmem, ayya dayı demem köprü yıkılsın. Arkamdan nasip kesenleri, yanımda hep el pençe görürüm. Kimseye eyvallahım ol, yasla yarda gitmem, ayya dayı demem köprü yıkılsın.
İşe bak sen, sosyete de raydan çıktı.
Seni ben teknede ilk gördüğüm an dedim ki işte Benim derdim olacak kadın bu olabilir mi acaba?
E, derdin olmak derken nasıl yani acaba?
<laughs> Hoca senin derdin yok diyor da bana.
E ne güzel işte. Öyle değil mi efendim? Serkan Bey, sen bana bir büyük lütfen.
Senin sesinde bir şey var ama ne?
Ne?
Ne? Öyle sen bana hep masal anlat istiyorum biliyor musun? Söylesene bir kere. Bir varmış bir yokmuş desene. <laughs> Lütfen hadi. Bir kere.
Bir varmış bir yokmuş. Ama <laughs> Tayfun Bey ya.
<laughs>
Hadi tamam. Yavaş yavaş.
Bir şişe daha açalım bence.
Kapatıyoruz artık Tayfun Bey. Bu şişe mişe ben üzülüyorum yani. Hadi.
Ama ben ilk defa mutlu bir adamım bu gece. Boş ver. Garson bey, davul beyefendi. Ya biz de bir şişe daha açıyorduk. Ne açıyorduk biz? Hangi şişeyi açıyorduk?
İşte açmayalım bir şey.
Bir tane daha hadi. İçeceğiz, daha içeceğiz. Kalmadı. Bunu bak bu da boş. Bir, bir şey. Sonra bana bir tane daha masal anlatacaksın. Tamam mı?
Tamam tamam.
<laughs> Hocam ya bir şey söyleyeceğim. Ben bu gece burada kalabiliyor muyum? <laughs> Gel gel sana da şişe açtıracağım ben. Garson bey, davul bey bir şişe. Müzik niye sustu ya? Müziği açalım, şişe açalım, her şeyi açalım.
Tayfun. Hadi. Yeter tamam.
Ha, hadi.
Bu ne? Ha hesap budur. Orada iki, yirmi üç mü yazıyor burada?
Ver şunu. Gözün görmüyor şu anda. Galiba benim de görmüyor. iki yüz otuz bin.
E hocam altı tane şişe açtırdı. İskontolu fiyatı bu.
Kimseyi takmam yoluma çıkılsın. Neydi? Ayı ya dayı demem köprü yıkılsın. Hocam şarkı. Ayı ya dayı demem köprü yıkılsın. Köprüler yıkılsın. Şişeler dolsun. Bardağı doldur şarkıyı da aç. Kimseyi tak. Hadi ama davul bey. Kimseyi takmam karşıma çıkma. Ayı dayı.
Hadi.
Allah. Ne harca?
Ey maşallah.
Ben bu bilezik işini sevdim ha. Vallahi bak hani derler ya kolunda altın bilezik olsun. Sonra canım hangi işi istiyorsan onu. Helal.
Sadece dört bilezik mi? Yok canım. Gerdanlık da taktılar da ben istemedim. Tosbağa gibi oynadığın için kimse istemiyor seni. Tosbağa sensin.
Helal.
Bir şey ısmarlarım, bir şey ısmarlarım.
Hadi hadi.
Kimseyi takmam, ardıma bakmam. Açtım hocam.
Ver.
<laughs> Ayıya dayı demem, köprü yıkıl.
Gel kardeş gel.
Tamam bin hadi.
Çok güzel şarkı yapmışsınız birader vallahi.
Otur şöyle.
Dur dur bir şey söyleyeceğim. Burada direksiyon yok. Yanlış tarafa oturttunuz beni. Ben
Sen otur otur sen adresi söyleyebilecek misin?
Benim bir adresim de yok ki. Şey, Sinem eve el koydu hocam.
Tamam kiraya bırakırım ben seni geç.
Ee, sen mi bırakacaksın?
Başka çarem var?
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben o tarafa geçeyim, ben kullanacağım hocam.
Tayfun otur. Gir içeri. Hadi.
Kanka. Bir ay gidiyorsunuz yani.
Evet Dilber.
Peki ben ne yapayım? Nerede bekleyeyim? Kendi odamda mı, senin odanda mı?
Şu anda sorunumuz bu mu?
He, bu ne olmuş, ne var?
Bırakıp geleceğim Dilber.
Öyle mi?
Zerre, dikkatli olun siz de.
Tamam hocam merak etmeyin. Hadi kızlar. Sen ne bakıyorsun kız adama?
Acıyorum da ondan bakıyorum. Sen ne karışıyorsun ya?
Neyine acıyorsun? Dilber hadi. Hadi hadi.
Emniyet kemerini tak.
Tamam hocam.
Emniyet kemerini tak. Nasıl çalışıyor bu?
Ya bak Allah Allah.
Start. Start start burada düğmeye basacaksın.
Nerede bu? Bu mu? Bu.
Hocam Yıldız da bizde gelsin ne olur.
Tayfun lütfen sesini kes artık.
Yıldız.
Her şeyi berbat etmiş. Küfür etmek.
Bir hanımefendiye yakışmaz.
Bak benim de aklıma halan geliyor ha artık.
Onunla konuştum bugün.
He öyle mi? Bugün ne öğrendin bakalım?
Şeyi sordum. Tayfun Bey buluşmak istiyor.
Öyle mi?
Öyle.
Ee?
E onu sordum işte ne yapayım diye. Dilber ne, ne yapacağım? Ya kankama soracağım ya halama soracağım ne yapayım diye.
Tamam dur ya sakin ol. E ne dedi yani?
Bir kere buluş. Bak niyeti ciddi mi dedi.
Ha iyi demiş.
Zengin adamın niyeti benimle nasıl ciddi olabilir ki? Ben niye gideyim ona?
Üstelik bizimkinin de kardeşi.
Ya.
Her şeyin altından nasıl bu kadın çıkıyor ya kanka?
Seni gemide gördüğümden beri başka bir şey düşünemiyorum falan.
Gemi mi?
Onu tırnak içine almış. Hani gemide dedim ya şaka yapıyor.
Anladım anladım da sen cilveleşiyorsun yani.
Kankam bir tane gülücük attım o kadar.
E Zerre? Bir şey soracağım. Aranızda bir şey oldu mu? Akdeniz'de yani.
Yani. Gibi ama değil gibi yani.
Öyle mi?
Hmm. Peki sen Dilber Hanım? Hani biliyorum da makara olsun diye söylüyorum. Sen söyle.
Çok güzeldi. Ne olurdu sanki hayatımızın sonuna kadar o çiftlikte kalaydık. Üzüm yer keyfimize bakardık. Alişan da çok severdi orayı, onu da götürürdüm. Kafasına göre top koştururdu orada. Yemek yapmayı da öğrenirdik. Çiftlikte yaşıyoruz artık kanka, öğrenmemiz lazım.
Tabii canım. Zaten orada dışarıdan söylemek olmaz. O sıcacık taze yumurtaları pişirirdik.
He. Hani o masallarda diyorlar ya onlar ermiş muradına. İşte o onlar biz değiliz biliyorsun.